Selam hello arkadaşlar. Bu ay bir tane şarkı çıkarmak istiyorum. Hamileyken klip çekmek istiyorum. Hamileliğimden anım kalsın istiyorum. Elimde üç tane şarkı var. Hangisini önce çıkaracağıma karar veremediğim için size sormak istedim. Ben şimdi üçünün de spoilerını paylaşacağım. Sonra yorumlara üçünü ayrı ayrı yazacağım. En çok beğeni alanı bu ay çıkaracağım. Yani bir nevi sizin fikrinizi almış olmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şu an dinleyeceğiniz şarkıyı Memoş seçti. Ben çok sevememiştim. İsmi Vay Vay. Gelsin bakalım.
Geridesin günaydın. Taktik yok bam bam, takılma yok hiç faydan. Usul usul yaylan, ufaktan uzaklaş. Vay vay nasıl ha, üstüm başım gıcır ya. Kıskananlar çatlasın gece biz.
İkincisi benim favorim olan Mastika.
Pislik değil leş onlar. Hani mani hani ne köle olur kimi. Gülüyorum ederiniz fiyatınız belli gibi. Oyna mastika mastika, yüksek promil uç biraz. Gece sallan sağ sola, bayılanları yolla yolla.
Üçüncüsü bir ara çıkaracağım bir şarkı vardı Almancalı hatırlarsanız, Was Gate. O da duruyor ama hala klibini çekmedik. Şimdi de onu dinleteyim.
Ey was geht moruk? Ey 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 was geht moruk? Çoktan yaktım ben onu püf. Kafamda çok. Fick dich Alter, elimde kumanda, belimde çanta, gezerim aha. Gel hadi gel gel, sakin ol dur bir. Şşş, ne yapıyorsun günde?
İşte bu üç arkadaşlar. Şimdi ben yorumlara üçünü de tek tek yazacağım. Hangisini ilk çıkarsam sizin için daha uygun olur. Yani daha çok beğendiğiniz şarkıyı yorumunu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler, görüşürüz.